Dostlar selam, Solo Leveling Arise rehberlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü rehberin konusu oyuna çok yakın zamanda eklenecek olan yeni artifact setleri olacak. Şimdi dostlar, rehbere geçmeden önce çok küçük bir ricam olacak. Eğer kanaldaki içerikleri beğeniyorsanız etkileşim arttırmak adına bir beğeni ve özellikle bir yorum bırakarak bana bu yolculukta destek olabilirsiniz. İlk olarak setlerden bahsetmeden önce setleri elde edeceğimiz yeni içerik olan Workshop of Brilliant Light'tan bahsetmek istiyorum. Ufak bir hatırlatma, bu bilgilerin tamamı sızıntılardan oluştuğu için bazı şeyleri değişebilir çıkışta. Content'in adı çok uzun olduğu için kısaltmak için dümdüz workshop diyeceğim, bilginiz olsun. Workshop'a girmek için biletler gerekiyor. Daha doğrusu currency yani bakiye gerekiyor. Haftalık olarak pazartesi günleri yenilenecek. Ödülleri günde bir defa, haftada toplamda 3 defa alınabilecek. Workshop'ta Battlefield of Trials gibi Sung Jin-Woo'yu da kullandığımız ya da avcıyı kullandığımız farklı modlar olacak. Burada bir not, bu ayrı oyun modu mu olur yoksa bazı kartlar avcılara mı özel olur bilmiyoruz. Bu konudaki sızıntılar birazcık yetersiz. Sızıntılarda gördüğümüz kadarıyla içeriğin hem zor modu hem de normal modu olacak. Ancak ikisi aynı anda mı geliyor yoksa zor modu daha sonra mı getirirler bilmiyorum. Normal moda girebilmek için Battle Tier'inizin 15 ve üzeri olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi set etkilerine geçmeden önce dostlar, setleri 8 parça yaptığımızda ciddi anlamda bozuk oluyor. Ancak 8 parça yapmak bayağı uzun bir süre alacak gibi. Bunu kafanıza yerleştirmeniz lazım. Direkt ilk setimiz olan Burning Curse'dan başlayalım. Setin iki parça özelliğinde Curse etkisi alıyorsunuz. Bu etki üzerinizdeyken %20 daha fazla hasar alıyorsunuz. Ancak vermiş olduğunuz hasar %6 artıyor. Buna ek olarak her saniye uygulamış olduğunuz toplam hasar %0.1 artıyor ve bu 100 defaya kadar birikebiliyor. Burada yük ile artan hasarın hangi stat havuzundan pay alıyor bilmiyoruz. Eğer düzgün bir havuzdan alıyorsa iki set parça bonusu bile çok iyi olabilir. Ancak set fazla ölümcül. Hem sizin için hem de karşınızdakiler için. Yüksek risk, yüksek ödül mantığı. 4 parça yaptığımızda ise Rescue özelliği ekleniyor. Bu da savaşlarda tek seferlik canınız %25'in altına düştüğü anda %25 canınızı yeniliyorsunuz. Bu özellik güzel olsa da özellikle main silah olarak Plum artı tırpan kullanıyorsanız tırpan ile iyi çalışmayacak, bilginiz olsun. 8 parçaya gelecek olursak işte burası setin kırıldığı nokta. Uygulamış olduğunuz hasar %30 artıyor. Buna ek olarak saniyede uygulamış olduğunuz hasar artışı %0.1'den 0.5'e çıkıyor ve bu etki de 100 defaya kadar birikiyor. Uzun vadede Sung Jin-Woo için en iyi set bu olacak gibi gözüküyor. Ufak bir not. Bu çeviri hatası da olabilir. Benim yanlış anlamam da olabilir. Eğer direkt olarak hasarımız %30 artacaksa çok çok bozuk bir set. İkinci yeni gelecek olan setimiz daha çok break uygulayabilen avcılara gidecek olan set. Burning Greed seti. Set özelliklerine bakacak olursak iki parça yaptığımızda biz break yani kırma efekti uygulayan bir yetenek kullandığımızda Greed pasifi etkin oluyor. Greed pasifi etkinken stack başına %1 kritik oranımız oluyor. Toplamda 10 yüke yani %10'a kadar çıkıyor. Ancak eğer hasar yersek Greed efekti kayboluyor. Dürüst olacağım, iki parça iken kullanmak mantıklı değil. Lakin 4 parça yaptığınızda set çok değişiyor. 4 parça yaptığınızda 10 Greed yükü biriktirdiğinizde Burning Greed pasifine dönüşüyor. Bu pasif etkin ise hem kendinizin hem de takım arkadaşlarınızın kritik oranını %10 ve kritik hasarını %15 arttırıyor. Buna ek olarak artık hasar yediğimizde pasifi kaybetmiyoruz ve bu stack süresiz olarak üzerimizde kalıyor. 4 parçada inanılmaz bozuk olan bu setin 8 parça efekti daha da bozuk. 8 parçada kritik oran artışı %15'e çıkıyor, kritik hasar artışı da %30'a çıkıyor. Buna ek olarak Elemental Weakness olan rakiplere karşı break yani kırma oranınız %30 artıyor. Sızıntılardaki son sete de bakacak olursak Burning Blessing seti. Bu da daha çok supportive karakterlere yönelik. İki parça aktif edildiğinde karakterler tag out olurken, yani karakter değiştirirken sıradaki karakterin hasarını %10 arttıran Blessing efekti uyguluyor. Bu etki 15 saniye sürüyor ve 20 saniyelik bekleme süresi bulunuyor. 4 parça yaptığımızda ise Blessing etkisi Burning Blessing etkisine dönüşüyor ve artık support yeteneklerinde de aktif oluyor. Hasarımızı %12 arttırıyor ve saniyede 0.4 can yenilenmesi sağlıyor. Bu etki gene 15 saniye sürüyor ve 20 saniye bekleme süresi bulunuyor. Son olarak seti 8 parça yaptığınızda setin sağlamış olduğu hasar artışı %12'den %20'ye çıkıyor. Buna ek olarak can yenilenmesi %0.4'ten %0.7'ye çıkıyor. Ve bu etki 15 saniye değil 20 saniye sürüyor. Setler genel olarak çok iyi gözüküyor ama tekrardan hatırlatıyorum, bunlar sızıntı. Yani contentin çıkışıyla beraber değişebilir, bilginiz olsun. Evet, setler hakkında biraz genel yorum yapacak olursam setler 80 seviye olduğu için oyunun ciddi sorunu olan power creep sorunu tam olarak çözmese de çok iyi bir adım olacak. Bunun haricinde ödülleri haftada limitli sayıda elde edebileceğimiz için setleri tamamlamak biraz zaman alabilir. Bunu unutmamakta fayda var. Direkt rehberi burada sonlandırıyorum. Eğer rehbere 40 beğeni ve 20 yorum gelirse yorumlardan rastgele bir kişiye bir sürprizim olacak. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Hoşçakalın.